Hazır mıyız kardeş? Daha yeni banyo yaptım. Aşırı yakışıklı hissediyorum kendimi.
Bak çok iyisin ha.
Oh my god. Oh my god. Okay, okay. What the fuck are you talking? It's for Ezreal, obviously. Wait, my rune WTF. I put the new one. Fuck, also why does your Caitlyn have a cleanse? 3 Ignites, Exhaust, Ashelox, She smart, how dare you? Anladım arkadaşlar. Bu adamlar kavga ediyor galiba. Anladığım kadarıyla.
Okay.
Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda TBA'de yeni gelen ihtişamlı itemları vesaire deneyeceğim. Karşımda da Zed var. Böyle ürünlerle girmeyi tercih ettim Zed'e karşı. Electrocute, hani kısa takaslarla oynarız vesaire vesaire diye. Öyle düşündüm. Bu arada artık ufuk getiren slow'la da çalışabiliyor. O yüzden hem ufuk getiren hem Rylai'yi kastığınız zaman hani Rylai'yi slow veriyor ya. Onunla beraber ufuk getireni tetikleyebiliyor. O yüzden de fazla hasar çıkartıyor. Öldü ya. Öldü öldü. Nice. Bu arada 170 pingde oynamak gerçekten çok zor ya arkadaşlar harbiden. Ama sıkıntı yok. Ben genelde zaten West'te 80 pingle falan oynadığım için çok sıkıntı çekmiyorum. Alışığım yani. Burayı hızlıca bir ittirmem gerekiyor. Bu arada hala klavyem yok. Hala klavyeyle oynuyorum. Ama alıştım arkadaşlar. Yani 1-2 el oynadım şu ana kadar. Alıştım. Ne var lan? Bekle. Bekle, çıkaracağım seni, bekle. Dur ben bir çıkarayım ya. Gel, gel buraya. Okey.
Akıl sağlığını kaybet.
İlk item genelde Electrocute veya yenilmez fark etmiyor arkadaşlar. İlk item genelde şey çıkmaya özen gösterin. Ayakkabı bitirmeye özen gösterin. Onu da söyleyeyim. Önemli çünkü ayakkabı. Katarina oynuyorsanız bayağı önemli hareket hızı. Hem de büyü nüfuzu falan veriyor. O açıdan önemli. Şimdi biz ilk item Nashor alacağız yine. İkinci item şu item'ı alacağım. Oğlum ben şey yapmıştım ya. eBay'i Türkçe yapmıştım ama yeni İngilizce çıkmış. Olsun, sıkıntı yok. Bu eşyanın pasifi arkadaşlar sizi 2-3 saniye boyunca çok az hasar almanızı sağlıyor veya hiç hasar almamanızı sağlıyor, pardon. Hiç hasar almamanızı mı sağlıyordu lan Ekrem? Onu <laughs> itemin daha ne olduğunu bilmeden video çekiyorum değil mi?
Sen malsın.
Ya 2-3 saniye boyunca çok az hasar almanızı sağlıyor arkadaşlar, bakın. While safeguarded and for 3 seconds after falan filan.
Sen anan yani.
Yani diyor ki 3 saniye boyunca sen az hasar alacaksın kardeşim. Aha. Oo, hasarı kes. Üf. Herife bir vurdum yamulttum yemin ediyorum ya. Tamam, çok güzel. Kindred'dan da hem blue buff aldım hem kill aldım, karamühür aldım. Hem de insaf savcım 2 yük oldu. Hareket hızım da yükseldi şimdi. Hadi bakalım. Bu arada 5-0 oldu lan oyun. Çok hızlı şey oluyor.
Şey değil mi? Bıçağıma gelirse burst damage atmaya çalışacağım. GG. Oğlum bak yemin ediyorum 10 senelik klavyede bile ses çıktı mı bilmiyorum ama yani ses çıkması imkansız çünkü çok sessiz klavye ama abandım. Harbiden abandım. Bende 350 gold shutdown var. Bu şeylerin emojisi falan da değişmiş bakın. Normalde sarı gözüküyordu. Birazcık daha kapalı bir renk tonuna bürünmüş. O da dikkatimi çekti. Tamam, 2K paramız var. Acaba şimdi hiç şey yapmadan, Nashor falan kasmadan bu itemi mi kassak diye düşünüyorum. Bu da güzel aslında, hani çok da kötü bir item değil bence. Şöyle satalım bunları. 265 gold lazım. 70 yetenek gücü, 250 can veriyor. 20 yetenek hızı. Mitik pasifi biraz daha güzel olsaydı bence Katarina'ya alınabilirdi arkadaşlar. %1 move speed veriyor, 50 can veriyor. Bence birazcık alakasız olur Katarina için ama bakalım. Bu arada Caitlyn'in de splash art'ı değişmiş. Baksanıza kötü olmuş sanki ya. Pek beğenmedim ben. Kindred niye bana işaretledi ki? Aha burada adam. Beni kesemiyorlar lan bu arada. Canım çok fazla olduğu için mi? Bu arada Zed gelebilir arkadaşlar. Ananı kaç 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 kaç. Kaçın oğlum, Zed geliyor lan. Manyaklar. Oğlum hiç mi bakmıyorsunuz ya? Dur bakayım, kandırabileceğim mi bunları? Abi flash attı. Flash attı. Aha. Neyse olsun. Tamam, bunu aldık. Şimdi buna istediğimiz zaman mı tıklıyoruz biz acaba? Kullanılabilir bir pasif galiba bu. Her neyse. Ayakkabıyı da bitir. Bu değil. Ben de kuvvet kitabı alalım. Şimdi ne alacağız? Bakın bu da 85 yetenek gücüne düşürülmüş. Normalde 110 yetenek gücü veriyordu. 150 can veriyor. 15 yetenek gücü veriyor. Yani güzel sayılır yine. Kötü değil bence. Bunu alırız. Riley alırız bakın. Riley alırız. Ufuk getiren. Öyle öyle gideceğim muhtemelen. Aa bak üstümde çıkıyor direkt pasifi. Kullanmama gerek yok galiba. Kaç saniye? 40 saniye bekleme süresi var. Oy oğlum ne burst attım lan. Aman tanrım. Güzel burst atıyorum. Lan oğlum bırak beni ya. Oy tek attım lan. Ya o da kuleye öldü zaten. Gerçekten gelecek abi.
Bu neydi lan böyle? Aslında şöyle bir şey de yapılabilir. Şu ürünlerden ani darbe yerine belden aşağı girip hani o da slow verilen bir çara vurunca gerçek hasar vuruyor ya. Acaba Ufuk Getiren'le beraber çalışır mı? Rylai ile beraber. Hem Ufuk Getiren hem Rylai ile. Eğer çalışırsa öyle de güzel olabilir çünkü. Ama ani darbe de çok iyi. Hem büyü nüfuzu veriyor hem zırh deşme falan veriyor. Çalışır yani her türlü. Tamam, Rylai de bitti. Şimdi Ufuk Getiren. Ananı. Oğlum niye FF atıyorsunuz? Niye ya? <coughs> GG. İkinci maça geçiyorum arkadaşlar seriden. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci maça geçtik. Bu build'i tam tamamlayamadım. O yüzden ikinci maça geçeyim dedim. Şimdi bayağı bir şey değişmiş arkadaşlar bu arada. Ben birinci maçı çektim. İkinci maçı çekerken PBA'ye yama geldi. First Strike diye bir rün gelmiş arkadaşlar. Bu galiba yeni geldi. Yani eski bir rün değil diye biliyorum. Eğer ben yanlış bilmiyorsam siz aydınlatın beni. Şimdi benim aklımda iki tane içerik var arkadaşlar şimdi. Bu First Strike denen rünü deneyeceğim ilk başta. İkinci olarak da ölümcül tempo da değişti biliyorsunuz. Lethal Tempo. Bu da bayağı OP olabilir belki. Katarina'da çalışıyorsa eğer. Onu da denememi istiyorsanız videoya kaç bin beğeni gelsin? Agalar. Bilmiyorum. Oo. Bu arada birazcık sessiz konuşacağım arkadaşlar. Şu an ikinci maçı çekiyorum ama saat gece 3. Video yetiştirmek için gece çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın sessiz konuşursam veya konuşamazsam. Birazcık sessiz olacak video. Yeni bir item gelmiş mi? Dur bakayım. Yeni bir item yok galiba arkadaşlar. Tek rün değişmiş galiba. Rün gelmiş. Onun dışında bir şey yok gibi. Oğlum bu arada bayağıdır video çekmediğim için video çekmeyi de unutuyorum arkadaşlar. Hani böyle YouTube özel video çekmek de iyi oluyor. Hem yeni içerik oluyor. Yeni gelecek olan içerikler de iyi oluyor. Güzel hasar attım. Bu arada Electrocute güzel. Böyle kırılgan takım varsa karşınızda Yone, Caitlyn, Janna hepsi kırılgan yani karşı takımın. O yüzden bayağı iyi oluyor böyle kısa takaslarda. Haberiniz olsun. Doran Kılıcı'nı niye başladım? Çünkü karşında Yone var. Hani adamla dövüşeceğim belli olduğu için Doran Kılıcı başlamayı tercih ettim. Oo. Şey diyeyim mi? Ölebilirdim burada. Harbiden ölebilirdim ama. Güzel. Hızlı combo yaptığım için ölmedim burada aslında. Burada base atıp TP'lemem lazım. Yoksa ben de ölürüm. Şöyle yapacağım. Geliyorum.
Killing spree. Double kill. Rampage.
Not today, Caitlyn. Not today. I
Nice. Oh my god. Oh my god.
Why stop there?
Ekrem ben neyim ya Ekrem? Ekrem. Söylesene kardeşim ben neyim ya?
Sen o çocuğusun.
Şu videoya bir beğeni atsınlar oğlum. Atmıyorlar yemin ediyorum bak. Ben istemediğim sürece atmıyor millet.
An enemy has been slain.
E öldün kanka, o hasar ne? <laughs> Adam öldü a**. Tamamdır, benim item da bitti.
No one defies is iron.
Mis.
My will is steel. Killing spree.
Tamam.
Double kill.
Ben ölmeyeyim de.
No escape. Dominating.
Oo. Oğlum gece 3'te bile şu mekanikler ölmüyor arkadaşlar.
Not today, Caitlyn.
Mükemmel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi aklımda bayağı bir olay var. PBE'de yapmak istediğim. Hani bir sürü güzel içerik var. Birincisi ölümcül tempolu Katarina. Böyle naşorlu maşorlu güzel bir saldırı hızı olacak. O da geçince First Strike mıdır nedir? O ürünle bir şeyler deneyeceğim. Eğer videoya 3000 beğeni gelirse direkt PBE'den çekerim. Hani çünkü PBE içerikleri bazen sıkabiliyor. Hani onları da bir test etmek için hani üst üste PBE içeriği atarsam ne olur onu da pek bilmiyorum ama belki sıkar sizi, belki dereceli falan istersiniz, o yüzden soruyorum. Ya yeni klavye gelene kadar zaten muhtemelen ana hesapta dereceli oynamam. Onu söyleyeyim. Oğlum Teemo'nun cana bak lan. Ha, base atacak o ya. Öldün kanka. Öldün. Oğlum harbiden çok vuruyorum lan ben. Bayağı item farkı da var ama Yone ile aramda. Daha benim Nashor'um falan da bitmedi. Şimdi bitireceğim. Hadi bakalım. Oğlum bir şey diyeceğim, hiç hasar almadan da çıkıyorum, fark ettiniz mi? Bu item bayağı güzel bu arada. Bilemiyorum artık Ranked'da falan oynanır mı ama onu da deneyeceğim zaten. Geldim oğlum.
There's glory in your
Lan. Oğlum bir an vurduğum zaman misledim ya Teemo'nun Q'sundan dolayı. Bir an korktum yemin ediyorum öleceğim diye.
I bend any weapon to my master.
<gasps>
A true queen
Çok yakın. Oğlum ben bu First Strike denen ürünü çok merak ettim ya. İngilizcem de olmadığı için okuyamıyorum.
Attacks or abilities against an enemy.
Champion Ritim 025 S of Entering Champion Combat bilmem ne.
Fear my weapons.
Okuyamıyorum arkadaşlar maalesef. Bunu satayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Tamam. Bir de Shadow Flame alacağım. Şimdi burada Shadow Flame. Ondan sonra Rabadon muhtemelen. Bu da böyle bir değişik bir build olsun. Hem iki tane yeni itemla beraber oynayacağım. Hem bunlar da bayağı can veriyor arkadaşlar. Bu 250 can veriyor. Bu da 200 can veriyor. Hem can değeriniz de bayağı fazla oluyor. Bundan da gelen bir kalkan var. Yani ben güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Adamlar yine FF attı. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugünlük böyle olsun çünkü hani gece 3 oldu saat, yarına yetişmesi gerekiyor. Dediğim gibi ölümcül tempo ve bu yeni üründen denememi istiyorsanız ya bir 3000 beğeni patlatın arkadaşlar, ne olur. Gelmiyor. Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.